Bu hayatta kimle mapus yattığın önemli. Yani herkes bir şeyde iyi olmak zorundadır. Kimisi yemekte, kimisi çamaşırda, bulaşıkta, temizlikte, kimisi de muhabbette. Sana diyorum reis, muhabbetine de doyum olmuyor ha.
Hı?
Dadaş, Meryem yengemle görüştün geldin, bütün keyfin kaçtı. Meryem bacım sana ne dedi ki dut yemiş bülbüle döndün?
Bir şey için izin istedi de.
Ne için dayı?
Ne için istediğini bilmediğimden biraz canım sıkkın.
İzin verdin mi?
İçeride olan benim. İzin versen ne olur, vermesen ne olur.
Ekrem'i öldürmek için mi izin istedi yengem?
Bana sorsan oğlumu öldürecek gibi bir izin istedi.
Nasıl yani?
Ömer ne yapmış olabilir ki dayı?
Ömer ne yapmış olabilir enişte?
Tamam işte ben de aynı soruyu soruyorum.
Benim bir tane mi oğlum var?
Hızır Ali'yi diyor ya. Ekrem'in kızıyla kırıştırmasına bozuluyor demek ki yenge. Ama öldürme kısmı biraz sert tabii.
Meryem öyle canı sıkılıp bir şey yapan kadınlardan değildir. Belli ki bir planı var ama o planın içerisinde kimler var? Ne oluyor, ne bitiyor emin değilim.
Reis bu saate kadar kötü haber gelmediyse ölü yoktur.
Sağ ol Yaşar. İçimi rahatlattın.
Ne şapırdattım be reis. Vallahi billahi horlasan daha iyiydi ya. Uykudan uyandım ya.
Sulu sulu. Yaşar sulu. Senin gibi. Elimde değil.
Yok yok, belli ki elinde. Var mı ondan başka?
Niye yatmadın?
Kafamda bir rüya vardı reis. Görmeye çalıştım. Baktım kafamdaki gibi gitmiyor. Uyandırdım kendimi.
Yaşar. Sen buradan akıl hastanesine sevkini istesene. Senin için zor olmaz. Ha kardeşim, vallahi.
Reis ben bu zamana kadar kimsesiz yaşamışım, kimsesiz yaşar olmuşum. Şimdi akıl hastanesine gidersem bana ne diyecekler? Deli Yaşar. Sence benim gibi bir deli ne kadar yaşar?
Sana bir soru soracağım. Dostça. Hani sen seviyorsun ya dostça konuşmayı.
Dostça soracaksan reis, dürüstçe cevap veririm ben de.
Sen birini sevdin mi?
Ne zaman?
Ne demek ne zaman? Ya işte doğduğundan beri birini sevdin mi?
Çok sevdim.
Ne oldu?
Çok sevdim işte, bir şey olmadı.
Yani çok sevdin, ne oldu? Beraber oldunuz mu? Ayrıldınız mı? Öldü mü?
Beraber olduğum oldu, ayrıldığım oldu, ölen de oldu. Fakat bunların hiçbiri benim sevdiğim değildi.
Yaşar, sevdiğine ne oldu?
Duruyor.
Nerede duruyor?
Evinde, anasının dizinin dibinde.
Niye beraber değilsin?
Kızın haberi yok ki reis.
Niye haberi yok? Bir engel mi var beraber olmanıza?
Var.
Neymiş?
Namım.
Nasıl namın?
Benim adım Kimsesiz Yaşar reis. Kızın haberi oldu mu? Ben artık kimsesiz olmam ki.
Kimsesiz olma Yaşar. Ne olur?
İşte az önce kendimi zorladığım rüya buydu reis. İstediğim gibi gelişmeyince uyandırdım kendimi.
Yaşar. Allah sana şu plastik sandalyede rahatlık versin.
Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp yad ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, dostum, dostum. Dostum, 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 dostum gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, dostum, dostum. Dostum, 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 dostum gelsene canım. Pir Sultan Abdalım gülüm dermişler oy. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy. İster isem dünya malı vermişler oy. Sensiz dünya malı neylerim dostum, dostum, dostum. Dostum, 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 dostum gelsene canım. Sensiz dünya malı neylerim dostum, dostum, dostum.
Dostum, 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 gelsene canım.